Herkese merhaba. Bugün yine sizlerle beraber yepyeni bir tekerleme öğreneceğiz. Hazır mısınız? İşte hikayemiz. Evet, hikayemiz çoraplarla ilgili ve kahramanımız bu kez bir örümcek. Biliyor musunuz? Örümceklerin tam sekiz tane ayağı var. Bu tam sekiz tane çorap demek. Hadi gelin tekerlememize geçelim. Yalnız bugün tekerlememiz için çoraplara ihtiyacımız var. Hadi herkes bir çift çorap seçsin kendine ve hareketleri birlikte yapalım. Çorapları elimize geçiriyoruz ve size şarkının hareketlerini gösteriyorum. Çoraplarım, çoraplarım, benim canım çoraplarım, pırıl pırıl pırıldayın, ışıl ışıl ışıldayın, pırıl pırıl pırıldayın, ışıl ışıl ışıldayın. Hazır mısınız? Hadi birlikte yapalım.
Çoraplarım, çoraplarım, benim canım çoraplarım, pırıl pırıl pırıldayın, ışıl ışıl ışıldayın, pırıl pırıl pırıldayın, ışıl ışıl ışıldayın. Benim canım çoraplarım, benim canım çoraplarım, pırıl pırıl pırıldayın, ışıl ışıl ışıldayın, pırıl pırıl pırıldayın, ışıl ışıl ışıldayın.
Ne dersiniz? Aileniz bu kukla gösterisine bayılacak değil mi? Hadi koşun onlara yeni öğrendiğiniz tekerlemeyi gösterin. Hoşça kalın.